En evvel kıldığımız namaz sabah namazı. En son kıldığımız namaz, siz söyleyin, en son kıldığımız namaz hangisi? Ne yatsısı ya? Vitir namazı, vitir. Bak yatsı namazı diyor bak. En son kıldığımız namaz vitir namazıdır. Vitir namazı yatsıdan evvel kılınmaz. Çok mühim. Bu beş vakit vitir namazıyla beraber altıncı vakit bir namaz oluyor o. Vitir namazı yatsı namazıyla hiçbir alakası yoktur. Müstakil bir namazdır. Bağımsız bir namazdır. Yatsı namazı on üç rekat değildir. on rekattır. Yanlış ezberleyenler var, yanlış bilenler var. Vitir namazı ayrı bir namazdır.